İki kardeşten biri olan Ahmed-i Bîcan, bir gün bir camide vaaz etmekteyken, ağabeyi Muhammed Yazıcıoğlu camiden içeriye girer ve küçük kardeşinin sohbetini dinlemeye başlar. Kardeşi ağabeyinin camiye geldiğinin farkındadır. Fakat bir de bakar ki ağabeyi biraz sonra camiyi gülerek terk eder. Kürsüde nasihat etmekte olan Ahmed-i Bîcan Hazretleri, ağabeyinin bu halinden bir şey anlayamaz. Ve akşam eve geldiği zaman olayı annesine anlatıp durumu öğrenmesini ister. Anne, büyük oğlu Muhammed eve geldiği zaman, oğlum, kardeşin camiden niçin gülerek çıktığını soruyor. Bir hata mı işledim diyor. Kardeşinin dersinden niçin gülerek çıktın diye sorduğunda şöyle cevap verdi. Anneciğim, ben kardeşimin vaazına gülmedim. Ben bir insanoğlunun sohbetini dinlemeye ne kadar melek gelmiş. Oturacak yer bulamıyorlar da birbirlerinin üzerine oturuyorlar. Onların hali çok hoşuma gitti de ona tebessüm ettim. Ben de meleklerden camide oturacak yer kalmadığı için çıkıp gittim. Annesi ağabeyinin bu sözlerini anlattığında Ahmed-i Bîcan çok müteessir olup dedi ki, anneciğim, ağabeyim melekleri görebiliyor da ben niye göremiyorum? Bunu ondan bir sorar mısın dedi. O güzide anne büyük oğluna bunu sorduğunda aldığı cevap şöyle oldu. Anneciğim, bu noksanlığı sen kendinde araman lazım. Sen benden daha iyi bilirsin. O vakit düşünme sırası anneye geldi. Uzun müddet tefekküre daldıktan sonra bunun sebebini şöyle açıkladı. Oğlum, sana hiç abdestsiz süt emzirmedim. Ahmet'e ise henüz kundaktayken ben namaza durmuştum. Ahmet de şiddetle ağlamaya başlamıştı. Bu sırada evimizde bir komşu kadın vardı. O, çocuk ağlamasın diye Ahmet'i aldı, emzirmeye başladı. Ben hemen namazı kılıp elinden aldım ama biraz emmişti. Sonra o kadına abdesti olup olmadığını sordum. Bana abdestinin olmadığını söylemişti. Onun melekleri görmemesine sebep olsa olsa bu olmalı dedi. Yusuf Aleyhisselam iftira yüzünden zindandayken Mısır hükümdarı bir rüya görmüştü.
Korkuyla uykusundan uyanıp, ben rüyamda yedi semiz ineğin, yedi zayıf ineği yediğini ve yedi yeşil başak, yedi de kurumuş başak gördüm. Eğer rüya tabiri biliyorsanız bu rüyamı tabir edin dedi. Onlar, biz böyle rüyaları tabir edemeyiz dediler. Hazreti Yusuf ile zindanda kalan şerbetçi, Hazreti Yusuf'un rüya tabir ettiğini hatırlayarak, ben bu rüyayı tabir ettireceğim dedi. Hazreti Yusuf'un yanına gitti, Mısır hükümdarının rüyasını anlatıp tabirini istedi. Hazreti Yusuf yedi sene bolluk, sonra yedi sene kıtlık olacak. Bollukta saklayın, kıtlıkta bunları yersiniz. Bolluk senelerinde çok ekip, ekinleri sapları ile beraber, başakları ile ambarlara koymalısın. Bu şekilde ekinler bozulmadan kalır. Hem de saplar hayvanlarınız için yem olur. Halka da ekinlerinden ihtiyaçları kadarını yemelerini, geriye kalanları saklayıp korumalarını emretmelisin. Bu yiyecekler kıtlık senelerinde sizin ve çevredeki insanların ihtiyaçlarını karşılayacaktır dedi. Hazreti Yusuf'un tavsiyelerini beğenen hükümdar, Mısır'ın hazinelerinin idare işini Hazreti Yusuf'a bıraktı. Yani onu maliye nazırı yaptı. O da gerekli tasarruf ve iktisat yolunu tuttu. Yedi bolluk senesinden sonra yedi kıtlık senesi geldi. Her taraftan tahıl almak üzere insanlar gelmeye başladı. Bu olaylardan bir müddet sonra Yemen'e çok şiddetli bir sel gelir. Ağaçları kökünden söker, binaların yıkılmasına sebep olur. Sular çekildikten sonra eski bir mezarın açıldığı görülür. Ortaya bir kadın cesediyle büyük bir servet çıkar. Kitabedeki yazı okunduğunda bu cesedin Himyeri hükümdarlarından birinin kızı olan Tace adındaki bir kadına ait olduğu anlaşılır. Tace'nin cesedinin boynunda yedi ince gerdanlık, kollarında yedi kıymetli altın bilezik, ayaklarında mücevherli yedi halhal ve on parmağında yedisinde muhteşem mücevher yüzüklerin bulunduğu görülür. Ayrıca baş tarafında çok kıymetli eşya ile doldurulmuş hazine gibi bir tabut parladığı da dikkatlerden kaçmaz. Bu tabutun ön kısmındaki levhada yazılı olanlar ilgi çekicidir.
Hitabede şunlar yazılıydı. Ben hükümdarın kızı Tacıyım. Memleketimizde müthiş bir kıtlık çıktığı için tahıl getirmek üzere birkaç adamımı Mısır Maliye Nazırı olan Yusuf Aleyhisselam'a yolladım. Epey bir zaman geçtiği halde gönderdiğim adamlar gelmeyince adamlarımızdan bazılarına bir kantar elli kilo kadar gümüş verip herhangi bir yerden bununla bir kantar un alıp getirmesini istedim. Onlar da bulamadılar. Nihayet bir kantar altın verip tekrar gönderdimse de yine bulamadıklarından incileri öğütüp yemekten başka çare bulamadım. Fakat o da beni besleyemediği için büyük bir servet içinde açlıktan ölümle yüz yüze kaldım. Benim bu acıklı halimi işitenler gerekli dersi almalı, servetine güvenmemeli. Gerekli iktisat yolunu tutmalıdır. Tarihte altının da incinin de geçmediği durumlar varsa da benden başka dünyada hangi kadın bu kadar muhteşem zinetler içinde ölmüştür? Hazineler bu kadına fayda etmediği gibi ahirette de para pul geçmeyecektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, üzerinde kul hakkı olan ölmeden önce ödeyip helalleşsin. Çünkü ahirette altının, malın değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınır, sevapları olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenir.